Ya Muhammed, sen ümmetin için ferah mı duyuyorsun? Halbuki ben onların 6'da birini dinden çıkardım. Resulullah Efendimiz şöyle sorular sordu. O da bunlara cevap verdi. Ya lain, senin oturma arkadaşın kimdir? Faiz yiyen. Dostun kimdir? Zina eden. Yatak arkadaşın kimdir? Sarhoş. Misafirin kimdir? Hırsızlar. Elçin kimdir? Büyücüler, sihirbazlar. Gözünün nuru nedir? Karısını boşamak. Sevgilin kimdir? Cuma namazını bırakanlar. Resulullah Efendimiz bu defa başka bir mevzuya geçti ve şöyle sordu. Ya lain, senin kalbini ne yıkar? Allah yolunda cihada koşan atların kişnemesi. Peki senin cismini ne eritir? Tövbe eden. Hayır, tövbe edenlerin tövbesi. Peki ciğerini ne parçalar, ne çürütür? Gece ve gündüz Allah'a yapılan bol bol istiğfar. Peki gözünü ne buruşturur? Gizli sadaka. Peki gözlerini kör eden nedir? Gece namazı. Peki başını eğdiren nedir? Çokça kılınan cemaatle namaz. Bu hadislerde de Peygamberimiz cemaat namazından çok bahsediyor. O konuyu da anlatacağım.